Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle beraber Davranışsal Finans Nedir adlı videomuzu yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman finans dünyasının ve yaptığımız işlemlerin, kazançlarımızın, kayıplarımızın birçoğunun psikolojik dayanıklılığımıza ve duygusal irademizin etkilerinin sonucu ortaya çıktığını hep savunuyorum ve söylüyorum. Hala da öyle. O yüzden ufak bir sunum hazırlamak istedim. Arkadaşlar, doğrusal olarak, bilimsel olarak çok net bir şey söyleyeyim. Piyasada çok bilmekle çok kazanmak arasında bir korelasyon ne yazık ki yok. Yani dediğim gibi her şeyi bilseniz bile para kazanamama ihtimaliniz halen mevcut. Ne yazık ki finans dünyasında para kazanmamız için bütün o yapıları, yapbozu birleştirmemiz gerekiyor. Bir eksik olsa bile disiplinli bir şekilde getiri elde etmemiz ne yazık ki mümkün değil. O yüzden çok önemli bir konu olduğunu düşündüğüm için sizlere güzel bir sunum hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Davranışsal finans nedir? Ticaret psikolojisinin bir parçası bireylerin piyasada veya diğer parasal konularda neden mantıksız kararlar aldığını anlamaktır. Davranışsal finans, yatırımcıların ve finans uzmanlarının finansal davranışlarını etkileyen psikolojik etki ve önyargıları belirleyen davranışsal ekonominin bir alt alanıdır. Psikolojik etki ve önyargılar menkul kıymet fiyatlarındaki ani artışlar veya düşüşlerde de dahil olmak üzere her türlü piyasa anomalisini açıklamaya yardımcı olabilir. Etkin piyasa hipotezi. Daha önce piyasa katılımcılarının rasyonel ve piyasaların verimli olduğunu varsayıyordu. Ancak davranışsal finans bu varsayıma bir meydan okuma getirdi. Davranışsal finans piyasa katılımcılarının ön yargılara ve sezgisel yöntemlere yatkın olabileceğini ve bunun da rasyonel karar almayı etkileyebileceğini kabul ediyordu. Dolayısıyla davranışsal finans insanların neden yatırım kararları aldığını ve bu kararların finansal piyasaları nasıl etkilediğini anlamaya çalışır. Ve arkadaşlar bunun üzerine şunu söylemek istiyorum. Bazı yatırımcılar vardır. Sadece halkın tersine işlem alabilir. Veya halkın duygusal olarak neden bunu yaptığını ama gerçeğin öyle olmadığını anlayıp ona göre işlem alabilir. Ya bu konu aslında çok önemli bir konudur. O yüzden çok fazla bahseden de olmadığı için ben bahsetmek istedim. Hazırsanız devam edelim. Zihinsel muhasebe. Zihinsel muhasebe kişilerin tüm parayı birbirinin yerine kullanılabilir olarak ele almak yerine farklı para miktarlarını zihinsel kategorilere göre veya kaplara ayırarak farklı şekilde ele alma eğilimini ifade eder. Kayıptan kaçınma ile ilgili bir örnek.
Bu makaleden daha sonra ele alınacaktır. Nakit arayan yatırımcıların kaybeden hisse senedi pozisyonları yerine kazanan hisse senedi pozisyonlarını satma eğilimidir. Vergi kaybı avantajları ve kaybeden yatırımın daha zayıf bir yatırım olma potansiyeli nedeniyle kaybeden hisse senedi satmak daha mantıklı bir karar olabilir. Yine de karar yatırımcının kazananları kaybedenlerden farklı olarak zihinsel olarak sınıflandırmasına ve kayıp kabul etmekten hoşlanmamasına dayanarak alınabilir. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki de ben bilimsel olarak açıklamak için hem yapay zekadan hem de sitelerden yardım aldım. Bildiğim şeyi %100 hani böyle tam herkesin anlayacağı şekilde ifade edemeyebilirim. O yüzden ne olur ne olmaz dedim. Tam anlamını alıntılayayım. O yüzden tam anlamıyla alıntıladım. Kendi tabii tecrübeme göre de açıklayarak anılarımı da anlatarak bir sohbet niteliğinde anlatmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, bizler hisse senedi satın aldığımız zaman veya altın da olabilir, kripto para da olabilir veya forex tarafında pozisyonlarımız da olabilir. Aslında hepsinin öncesinde bir duygu yatıyor. O duygu da nedir? Para kazanma duygusu. Ne yazık ki bazen bundan arınmak gerekiyor. Yani bu aslında birazcık sert bir şey. Kendi insanın kendisine de yaptığı sert bir davranış ama para kazanma duygusu veyahut işte bir heves duygusu, bir heyecan duygusu, bunlar olabildiğince minimum olmalı. O an o pozisyon neden long veya o pozisyon neden short veya neden bunu orta vadeli bir yatırım olarak taşıyacağım? Bunu gerçekten zihninde bir muhasebe edip, bir düşünüp, her şeyden arındırıp veya o pozisyonu sattığınızda aynı şekilde yine zihninizde muhasebe etmeniz lazım. Ben bunu neden buradan satıyorum? Niye bu işlemi yapıyorum? Yani gerçekten tam anlamıyla ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Tabiri caizse bir nevi robot gibi de olmak gerekiyor bazı noktalarda. Dediğim gibi gerçekler bunlar. Realist olmak zorundayım arkadaşlar. Bir diğer konumuz aşırı özgüven. Aşırı özgüven kişinin kendi yeteneklerini, becerilerini ve bilgisini abartma eğilimidir. Birçok yatırımcı yatırım konusunda diğer piyasa katılımcılarından daha yetenekli olduğuna inanır. Ancak çoğu yatırımcının ortalamanın üzerinde olması istatistiksel olarak imkansızdır. Aşırı özgüvenli yatırımcılar aşırı işlem yapma eğilimindedir ve bu da daha yüksek işlem maliyetlerine ve düşük performansa neden olur. Araştırmalar ayrıca aşırı özgüvenli yatırımcıların kendi tahmin yeteneklerini ve verilen verilerin doğruluğunu abarttıklarını, bunun da duygusal olarak yoğun davranışlara ve aşırı risk almaya yol açtığını göstermektedir. Şimdi aşırı işlem yaparsak ne olur? Çalıştığımız aracı kuruma veya bankaya çok fazla komisyon öderiz. Bu zaten baştan zarar. Yani baştan zararla başlıyoruz. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Herkes kendinin çok iyi bildiğini düşünür. Bu piyasadaki ekonomistler de olabilir, piyasadaki insanlar da olabilir. Herkes kendisinin çok iyi bildiğini düşünür. Ama iş kazanca geldiği zaman herkes kendine dürüst olamaz. Ben gerçekten kazandım mı?
Mesela ben gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ben 2024'ten 25'e gerçekten para kazanmadım. Ama bunu başka bir insan gönül rahatlığıyla bazen diyemeyebiliyor. Ama gerçek o. Sen gerçek anlamda, reel anlamda kazanmadın. Yani bu ne yazık ki bir gerçek. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Neden? Piyasayı yenemedik, piyasaya geçemedik, piyasa üzerinde getiri elde edemedik. Bu sene için oldu. Önümüzdeki bir ayda, 2 ayda belki 13 ay zararını veyahut o durağanlığını toplayacağız. Bu da bu piyasanın bir gerçeği. Bir ay bazen 10 ayı kurtarabiliyor. Bazen de 10 aylık kazancı bir ayda verebiliyorsunuz. Bu disiplinsizlikten dolayı olur tabii. Orası ayrı. Ama küçük küçük kayıplar, hani stop loss'lar ola ola bir güzel bir trendde hepsini telafi edebilirsiniz. Bu da dediğim gibi, ama aşırı özgüveniniz varsa, bu aşırı özgüven dediğimiz kavram varsa kötüdür arkadaşlar. Daha fazla zararı sürükler ve zarar ettiğinizde de burada anlattığı gibi zarar ettiğinizde kabullenmezsiniz. Diğer çok önemli konu sürü davranışı. Sürü davranışı insanların sürünün çoğunluğunun finansal davranışlarını taklit etme eğiliminde olduğunu belirtir. Kalabalığın bir parçası gibi hissetme yönünde doğal insan arzusu zaman zaman yatırımcıları başkalarının yatırım eylemlerini takip etmeye etkiler. Bir kalabalık genellikle bir yöne gittiğinde bir kişi ters yöne gittiği için rahatsız veya yanlış hissedebilir. Bu nedenle yatırımcılar kalabalık tarafından satın alındığı düşünülen varlıkları satın alarak kendi araştırmalarını yapmayı ihmal ederek ve başkalarının araştırma yaptığını varsayarak kalabalığı takip edebilirler. Sürü davranışı borsada dramatik yükselişlerin ve satışların arkasındaki neden olarak kötü bir üne sahiptir. Dotcom balonu bunun yakın tarihli bir örneğiydi. Kalabalığı takip eden yatırımcılar asla gerçekleşmeyen gelecekteki kar beklentisiyle birçok internet tabanlı işletmenin menkul kıymetlerini satın aldılar ve bu da sert bir satış dalgasına neden oldu. Şimdi bunu nasıl özetleyebiliriz günümüzde? Dotcom balonunu araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ona bu videoda değinmeyeceğim. Lakin bunu nasıl günümüze uyarlayabiliriz? Şöyle söyleyeyim. Twitter var değil mi? En basitinden elimizde telefondan kolayca ulaşabildiğimiz bir platform. X platformu. Oraya girdiğimizde hashtag hisse senedimizi aratabiliriz veya hashtag BIST 100 yazabiliriz. Birçok insanın yorumunu göreceğiz ve fark etmeden bizim bilinçaltımızda onların yorumu etkili olacak. Veya televizyona çıkan ekonomistleri dinleyebiliriz. Onların yorumu bizde etkili olacak. Diyelim doğru bir şekilde bildiler. Ama sizin yine onu yapmamanız gerekiyor. Siz bağımsızsınız, siz bireyselsiniz. Borsada, yatırım dünyasında herkes tek. Hiçbir zaman bir kişiye bağımlı bir şekilde ilerleyemezsiniz ve bu zaten araştırmalarda da mümkün gözükmüyor. Dediğim gibi bir işlem iki işlem denk gelebilir fakat bu sürdürülebilir bir şey değil.
Zaten kazanç bu kadar zorken başkasının sırtından kazanmaya amaçlamak iyice imkansıza sürüklüyor bu olay. Onu söylemek istiyorum. Ne oluyor? Satış havası olduğu zaman herkes bir heyecanla, bir korkuyla, bir panik edasıyla ne diyor? İşte burayı kırdı, buraya gelecek. Elliott dalgasına göre 6500 endeks geliyor. Endeks 7000'e düşecek. Batacağız. Bunlar daha 2 ay önce oldu. Ben çok net hatırlıyorum. 2-3 ay önce oldu. Elliott dalgası çiziyor. O 6900 hedef. Neden sen 11'deyken, 11.000'deyken demiyordun? Yani neden borsa zirvedeyken, coşku heyecan tavanken bu yorum yapmıyordun? İşte o ne oluyor? O da süreye kapılıyor. Onun yorumuna bakanlar ne oluyor? Satış yapıyor. Herkes satış yapınca ne oluyor arkadaşlar? Zaten bir panik satışıyla düşüyor. Ha, panik satışıyla düşen zaten geri alırlar. Düştüğü gibi alırlar. Ondan sonra ben sattım, vay efendim neden çıktı oluyor. Ya arkadaşlar, duygusal tepkiler her zaman kayıptır. Bunu net olarak söyleyeyim. O yüzden olabildiğince uzak durmamız lazım. Duygusal boşluk. Duygusal boşluk, kaygı, öfke, korku veya heyecan gibi aşırı duygulara veya duygusal gerilimlere dayalı karar vermeyi ifade eder. Duygular genellikle insanların mantıksız seçimler yapmasının temel nedenlerinden biridir. Daha önce de belirtildiği gibi korku ve açgözlülük insan davranışlarının önemli itici güçleridir ve aşırı tepkilere, yersiz iyimserliğe, mantıksız coşkuya ve varlık balonlarına veya tam tersine piyasa paniğine ve büyük satış dalgalarına yol açabilir. Duygusal boşluk dediğimiz şey ne? Arkadaşlar özetle şunu söyleyeyim. Diyelim çok mutsuzsunuz, tamam mı? Yani çok mutsuzsunuz. Ve hani hayatta bazı durumlarınız vesaire iyi gitmiyor. Kendinizi işlem yapmaya zorluyorsunuz. İçinizde bir sinir var, bir mutsuzluk, bir üzüntü var. Güzel işlem yapma olasılığınız zaten başta yok. Her şeyiniz negatifken pozitif bir beklenti arıyorsunuz. Yani bu zor bir şey. Ha, imkansız demiyorum, kar edebilirsiniz. Ama bu zor bir şey. Böyle zamanlarda bir kere hiç bakmayın veyahut olumsuz yorumları piyasada okuyup siz de olumsuzluğa kapılıyorsanız zaten o yaptığınız satış işlemini siz yapmıyorsunuz. O yorumu yazan insan yapıyor. Sizin adınıza paranızı satıyor. Öyle düşünün. Duygusallık dediğim gibi finans dünyasının kabul ettiği bir şey değildir. Yıllardır etmiyor. Bir önümüzdeki 100 yıl daha kadar da herhalde etmez. Etmiyor. Yani bu net bir şey etmiyor. Ben de yaşadım. Benim büyüklerim de yaşadı. Sohbet ettiğim insanlar da yaşadı. Duygusal tepkiyle yapılan her şey pişmanlıkla sonuçlanıyor. Tabii ki de herkes yapacak. Orası ayrı. Hani biri olur, iki olur ama mesele bundan ders çıkartıp bu duygusallığı bırakabilmekte. Ve dediğim gibi gerçekten her zaman aynı şey. Zarar, zarar, zarar. Çünkü duygusal bir işlem oluyor. Öz atıf. Öz atıf başarıları kişisel yeteneklerinden, başarısızlıkları ise dış etkenlerden kaynaklandığını düşünme eğilimini ifade eder.
Öz atıf genellikle belirli bir alandaki içsel bir yetenekten kaynaklanır. Bu kategoride bireyler nesnel olarak yetersiz kalsalar bile bilgilerini diğerlerinden daha üst sıralara koyma eğilimindedir. Bu nedenle bir yatırımcı başarılı yatırım performansını kendi üstün karar verme becerilerine bağlayabilirken kötü performansı kötü karar verme becerisine değil şanssızlığa bağlayabilir. Yani şu, her şey iyi giderken, piyasa iyiyken ya ben kazandım, kötü giderken de dur ben bir günah keçisi bulayım. İşte şu adamı bulayım, bu ekonomisti bulayım, işte bu fenomeni. Yani kötü giderken bir günah keçisi arıyoruz. Ama iyi giderken problem yok. İyi giderken ben yapıyorum. İyi giderken sen yapıyorsun ama kötü giderken nasıl olabilir? Ya kaderim bu, yok şanssızlığım bu ya da ne bileyim işte şu adamın yüzünden. Ne yazık ki böyle bir şey yok. Diyelim bir adamı dinleyip aldınız, yine suçlu sizsiniz. Ne yazık ki realist bir ve sert bir video ama gerçekler bu arkadaşlar. Ben takipçilerime ve beni seven insanlara değer verdiğim için gerçekleri anlatmak istiyorum. Bu piyasada herkes ne yazık ki masal anlatıyor. Biz masal anlatanlardan olmamaya özen gösteriyoruz. Öyle bir şey yok yani. Hani onu dinleyelim, bunun peşinden gidelim, bunun eğitimini satın alalım, başarılı olalım. Öyle bir şey yok. İstediğiniz eğitimi satın alın. Onların hepsi kendi çıkarları için yapıyor. Ben sana eğitim satayım, benim cebime para girsin. Sen istiyorsan bat, kazanma. Benim umurumda değil. Adamın aslında demek istediği şey bu. Ya eğitim tabii ki her zaman iyidir. Fakat şunu söyleyeyim. Eğitim yani 10 üzerinden ise 0,5'i falandır arkadaşlar. Daha yolun başının başı. Çünkü neden? İlk önce onu uygulamaya dökeceksiniz. Uygulamadan başarısız olacaksınız. Başarısız olduğunuz uygulamadan tecrübe elde edip tekrardan sahaya döneceksiniz. Bir daha deneyeceksiniz. Sonra bakacaksınız ki bu bilgilerle de olmuyor. Farklı bir yol deneyeyim diye diye kendinize has bir şeyin çıkması belki de aylar yıllar alacak. O yüzden dediğim gibi ilk önce kendinizi eleştirin. Öz eleştiri muhakkak sık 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 yapın derim. Son özelliğimiz de kayıptan kaçınma. Kayıptan kaçınma, yatırımcıların piyasa kazançlarından elde edilen hazdan ziyade kayıp endişesine daha fazla önem vermeleri durumunda ortaya çıkan yaygın bir psikolojik hatadır. Kayıplar yatırımcılarda eşdeğer miktarda kazancın etkisinden daha fazla duygusal tepkiye yol açar. Başka bir deyişle yatırımcıların yatırım kazançları elde etmektense kayıplardan kaçınmaya öncelik verme olasılıkları çok daha yüksektir. Sonuç olarak bazı yatırımcılar kayıplarını telafi etmek için daha yüksek bir getiri isteyebilir. Yüksek getiri olası değilse yatırımın riski rasyonel bir bakış açısıyla kabul edilebilir olsa bile kayıplardan tamamen kaçınmaya çalışabilirler. 7 maddeye sıraladım arkadaşlar ve bu kadardı. Yani daha fazla maddeler var ama ben en önemlilerini ve herkesin anlaması gerektiğini düşündüğüm konuları sıraladım. Video biraz uzun oldu, farkındayım. Çok izlenmeyecek, bunun da farkındayım. Dediğim gibi 2 kişi, 5 kişi bile 10 kişi izlese benim için yeter. Hani bir kişiye faydam olması çok büyük bir iyilik benim kanımca. Dediğim gibi arkadaşlar, Böyle eğitim videoları çok izlenmiyor. İnsanlar hazır şeyler istiyor ama bunlar önemli konular ve kimsenin anlatmadığı konular. Kimsenin derken bunu anlatmazlar arka plana. Çünkü adam hep der ki ben kazanıyorum, ben çok iyiyim ama öyle bir şey yok. Ben çok iyiyim, ben kazanıyorum, ben yapıyorum. Ne yazık ki böyle bir şey yok arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Sosyal medyada bulunan, televizyona çıkan herkes bir çıkar uğruna yapıyor. Kimse sizi sevdiğinden yapmıyor. Aynı şekilde ben de o şekilde. Benim de kitlem artsın, benim de kitlem olsun istiyorum. Ben de içerik üretiyorum. Yani burada bir kere dürüst olmak lazım. Hani ben durup da veya başkası durup da onun bunun cebine para girsin. Böyle bir amaçları kimsenin yok arkadaşlar. O yüzden iyi niyetli bir sektör olduğunu düşünmüyorum. Kimseye de güvenmeyin. Çok net söylüyorum. Kimseye güvenmeyin. Böyle ücretsiz içerik üretme ve içerik üretmeye destek olmak benim için önemli. Mesela bugün bu konuyu anlattım. Eminim izleyen arkadaşımın içinde bir yerde bu konu kalacaktır ve düşünüp bir zaman sonra gerek tecrübeleşip gerek aklıyla düşünüp evet haklıymış işte böyle böyle bir adam anlatmıştı bence de haklıymış diyeceğini düşünüyorum. Çünkü borsa tecrübedir ve genelde herkes hemen hemen aynı şeyleri veya benzeri şeyleri yaşar. O yüzden siz yaşamayın diye dostlar veya yeni giren bir arkadaşımız varsa o yaşamasın diye ben de anlatma gereğinde bulundum. Sizlerin değerli vaktini aldım. Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.